Kafa Milinkovic Savic. 22. dakika, Sırbistan 1-0 öne geçiyor. Şimdi Sergey Milinkovic Savic penaltıyı verdi maçın hakemi. Bekledi bir an, sonrasında penaltı noktasını işaret etti. Bulgar Kabakov, Mitrovic. 2-0, dakika 49. Hakan Çalhanoğlu vurmadı. Kenan duvar pası. Hakan gol! Hakan Çalhanoğlu 57. dakika. Umutlandıran gol. Hakan Çalhanoğlu. 57'de geldi gol. Farkı 1'e indiriyoruz. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Hakan sekti. Ozan gol! Gol, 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 gol! Gol! Yükseltti. Vlahovic kafa. Çizgiden çıkarıyor Merih. İkinci hamle Milatonovic.